81. Şemsin feyzi tecellisi olan timsali, denizin sathında ve denizin katresinde aynı hüviyeti gösteriyor. 82. Hayat cilve-i tevhiddendir. Müntehası da vahdet kesbediyor. 83. İnsanlarda veli, cumada dakikayı icabe, Ramazanda leyle-i kadir, esma-i hüsnada ismi azam, ömürde ecel meçhul kaldıkça, sair efrat dahi kıymetdar kalır, ehemmiyet verilir. Yirmi sene müphem bir ömür, nihayeti muayyen bin sene ömre müreccahtır. 84. Dünyada masiyetin akıbeti, ikab uhreviye delildir. 85. Rızk, hayat kadar kudret nazarında ehemmiyetlidir. Kudret, çıkarıyor, kader giydiriyor, inayet besliyor. Hayat, muhassalı mazbuttur, görünür. Rızk, gayrimuhassal, tedrici münteşirdir, düşündürür. Açlıktan ölmek yoktur. Zira bedende şahm vesaire suretinde ittihar olunan gıda bitmeden evvel ölüyor. Demek ter ki adetten neş'et eden maraz öldürür. Rızıksızlık değil. 86. Akilül lahm, vahşilerin helal rızıkları, hayvanatın hadsiz cenazeleridir. Hem ruh zemini temizliyorlar, hem rızıklarını buluyorlar. 87. Bir lokma kırk paraya. Diğer bir lokma on kuruşa. Ağıza girmeden ve boğazdan geçtikten sonra birdirler. Yalnız birkaç saniye ağızda bir fark var. Müfettiş ve kapıcı olan kuvve-i zayikayı taltif ve memnun etmek için birden ona gitmek israfın en sefihidir. 88- Lezaiz çağırdıkça sanki yedim demeli. Sanki yedimi düstur yapan, sanki yedim namındaki bir mescidi yiyebilirdi, yemedi. 89 Eskiden ekser İslam aç değildi. Tereffühe ihtiyar vardı. Şimdi açtır, telezzüze ihtiyar yoktur. 90 Muvakkat lezzetten ziyade muvakkat eleme tebessüm etmeli. Hoş geldin demeli. Geçmiş lezaiz ah vah dedirtir. Ah müstetir bir elemin tercümanıdır. Geçmiş alam oh dedirtir. O oh, oh muzmer bir lezzet ve nimetin muhbiridir. 91. Nisyan dahi bir nimettir. Yalnız her günün alamını çektirir, müterakimi unutturur. 92. Derece-i hararet gibi her musibette bir derece-i nimet vardır. Daha büyüğünü düşünüp, küçükteki derece-i nimeti görüp, Allah'a şükretmeli. Yoksa istizam ile üflense, şişer. Merak edilse, ikileşir. Kalpteki misali, hayali, hakikata inkılap eder, o da kalbi döver. 93. Her adam için, heyeti içtimaiyede görmek ve görünmek için mertebe denilen bir penceresi vardır. O pencere, kâmeti kıymetinden yüksek ise, tekebbür ile tetavül edecek, eğer kâmeti kıymetinden aşağı ise, tevazu ile takavvus edecek ve eğilecek ta o seviyede görsün ve görünsün. İnsanda büyüklüğün mikyası küçüklüktür. Yani tevazudur. Küçüklüğün mizanı büyüklüktür. Yani tekebbürdür. 94. Zayıfın kaviye karşı izzet nefsi, kavide tekebbür olur. Kavinin zayıfe karşı tevazu, zayıfte tezellül olur. Bir ulul emrin makamındaki ciddiyeti vakardır. Mahviyeti zillettir hanesindeki ciddiyeti kibirdir mahviyeti tevazudur fert mütekelli mi vahde olsa müsamahası ve fedakarlığı ameli salih'tir mütekelli mi ma'al gayr olsa hiyanettir ameli talihtir bir şahıs kendi namına hazm-ı nefs eder tefahür edemez millet namına tefahür eder hazm-ı nefs edemez 95 tertibi mukaddematta tefviz tembelliktir terettübü neticede tevekküldür. Semere-i sayine ve kısmetine rıza kanaattır. Meyli sahi kuvvetlendirir. Mevcuda iktifa dun himmetliktir. 96. Evamiri şer'iyeye karşı itaat ve isyan olduğu gibi evamiri tekviniyeye karşı da itaat ve isyan vardır. Birincisinde mükafat ve mücazatın ekseri ahirette, ikincisinde alebi dünyada olur. Mesela sabrın mükafatı zaferdir. Ataletin mücazatı sefalettir. Sayin sevabı servettir. Sebatın mükafatı galebedir. Müsavatsız adalet adalet değildir. 97. Temasül tezadın sebebidir. Tenasüp tesanüdün esasıdır. ı nefs tekebbürün menbaıdır. Zaf gururun madenidir. Acz muhalefetin menşeidir. Merak ilmin hocasıdır. 98. Kudreti fatıra İhtiyaç ile hususan açlık ihtiyacı ile başta insan bütün hayvanatı gemlendirip nizama sokmuş. Hem alemi her cümerçten halas edip hem ihtiyacı medeniyete üstad ederek terakkiyatı temin etmiştir. 99. Sıkıntı sefahatin muallimidir. Yeis, dalalet-i fikrin, zulmeti kalp, ruh sıkıntısının menbaıdır. 100. اِذَا تَأَنَّثَ الرِّجَالُ بِالتَّهَوُّسِ تَرَجَّلَ النِّسَاءُ بِالتَّوَكُّحُ Bir meclisi ihvana güzel bir karı girdikçe, riya, rekabet, haset damarı intibah eder. Demek inkişafı nisvandan, medeni beşerde ahlak-ı seyyiye inkişaf eder. 101. Beşerin şimdiki seyyat alut hırçın ruhunda, mütebessim küçük cenazeler olan suretlerin rolü ehemmiyetlidir. 102 memnu heykel ya bir zulmü mütehaccir ya bir hevesi mütecessim veya bir riyayi mütecessittir. 103 İslamiyetin müsellematını tamamen imtisal ettiği cihetle bir hakkın daire-i dahiline girmiş zatta meylüt tevsi meylüt tekemmüldür. Lakaytlık ile haricde sayılan zatta meylüt tevsi meylüt tahriptir. Fırtına ve zelzele zamanında değil içtihat kapısını açmak, belki pencerelerini de kapatmak maslahattır. Laubaliler ruhsatlarla okşanılmaz, azimetlerle, şiddetle ikaz edilir. 104. Biçare hakikatlar, kıymetsiz ellerde kıymetsiz olur. 105. Küremiz hayvana benziyor, asarı hayat gösteriyor. Acaba yumurta kadar küçülse, bir nevi hayvan olmayacak mıdır? veya bir mikrop küremiz kadar büyüse ona benzemeyecek midir? Hayatı varsa ruhu da vardır. Alem insan kadar küçülse yıldızları zerrat ve cevahiri ferdiye hükmüne geçse o da bir hayvanı zi şuur olmayacak mıdır? Allah'ın böyle çok hayvanları var. 106 Şeriat 2'dir. Birincisi alemi asgar olan insanın ef'al ve ahvalini tanzim eden ve sıfat kelamdan gelen bildiğimiz şeriattır. İkincisi, insanı ekber olan alemin harekat ve sekenatını tanzim eden, sıfatı iradeden gelen şeriatı ı kübra-i fıtriyedir ki, bazen yanlış olarak tabiat tesmiye edilir. Melaike bir ümmeti azimedir ki, sıfatı iradeden gelen ve şeriatı ı fıtriye denilen evamir tekviniyesinin hamelesi ve mümessili ve mütemessilleridirler. 107. İza vazente beyne havasi Hüveynetin hurdebiniyetin ve havasil insani tera sirran aciben innel insane ke sureti yasin kütübe fîhâ suretü yasin. 108. Maddi yunluk manevi taundur ki beşere şu müthiş sıtmayı tutturdu. Gazabı ilahiye çarptırdı. Telkin ve tenkit kabiliyeti tevessü ettikçe o taun da tevessü eder. 109. En bedbaht, en muzdarip, en sıkıntılı, işsiz adamdır. Zira atalet, ademin birader zadesidir. Say, vücudun hayatı ve hayatın yakazasıdır. 110. Ribanın kap ve kapıları olan bankaların nef'i, beşerin fenası olan gavurlara ve onların en zalimlerine ve bunların en sefihlerinedir. Alemi İslam'a zararı mutlaktır mutlak beşerin refahı nazara alınmaz. Zira gavur harbi ve mütecaviz ise hürmetsiz ve ismetsizdir. 111. Cuma'da hutbe, zaruriyat ve müsellematı tezkirdir. Nazariyatı talim değildir. İbare-i daha ulvi ihtar eder. Hadis ile ayet müvazene edilse, görünür ki, beşerin en beliği dahi, ayetin belagatına yetişemez, ona benzemez. سعيد نورسي